Evet, bu burada bizim dördüncü ve beşinci programım, programımız. Saygıdeğer Başkanım Volkan Adıgüzel'in büyük ve yönetim kurulunun büyük çabaları sonucu bu tür güzellikleri hep beraber yaşıyoruz. Kendisini âli selavatlarınız eşliğinde hem misafirlerine hoş geldin demeye hem de bir selamlama konuşması yapmaya davet ediyorum. Selavatlar eşliğinde. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Yücele, yücesi Allahu Teala hamdü senalar olsun. Allah'ın selatu selamı sevgili Peygamberimiz, Habibimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin üzerine olsun ve onun pak mutahhar ehli beytinin üzerine olsun. Allahu Teala inşallah Gadir-i Hum bayramımızı mübarek kılsın. Gadir-i Hum bayramının bu güzel bayramımızı, bu büyük bayramımızı başta Mevlamız, sahibimiz, ağamız Hazreti Mehdi Accelallahu Ferecehu Şerif'e tebrik arz ediyorum. Onun mukabilinde Hazreti Mehdi'nin naipleri, ağamız, rehberimiz, Veli Emrül Müslümin aziz rehberimize, değerli müçtehitlerimize, alimlerimize ve siz değerli Ehl-i Beyt dostlarına tebrik arz ediyorum. Allahu Teala inşallah Gadir-i Hum bayramımızı mübarek kılsın ve bizi velayetten ayırmasın inşallah. Gadir-i Hum programının yapılmasında emeği geçen sağ olsun değerli yönetimimiz, kadın kollarımız, başkanıyla yönetimiyle beraber gençlik kollarımız büyük zahmetler çektiler, emekleri var, Allah razı olsun. Salonun hazırlanmasında ve diğer bütün hizmet alanlarında onlara da teşekkür ediyorum. Kanal on dört yönetimi de buradalar, değerli ekibiyle beraber onların da zahmetleri var, Allah razı olsun. Onlara da teşekkür ediyorum. Ve aynı zamanda aramıza katılan değerli üstadımız Ayetullah Mustafa Hasanatı aramızdadır. Rehberimizin temsilcisi Cuma İmamı, ona da hoş geldiniz diyorum. Hoş ahmet ağayı Ayetullah Mustafa Hasanatı, değerli on dört T V'nin yönetim kurulu başkanı Musa Aydın hocamız, Ehlader Genel Başkanı Kadir Akaras hocamız, Ahlul Beyt Alimler Birliği'nin yönetimi, değerli yönetimi buradalar. Değerli alimlerimiz burada. Allahu Ekber Camisi Başkanı yönetimi, Allah razı olsun, buradalar. Bütün peygamber sevdalılarına, Ehl-i Beyt sevdalılarına bu Gadir Hum bayramını tebrik arz ediyorum. Mübarek olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Muhammed Ali, Muhammed'e selavat buyurun.
Audio Jungle.